Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bebek korku oyununu oynayacağız. Bakalım neler olacak. Bu kilitli. Saksının altını kontrol edelim. Aha, anahtarı bulduk. Şöyle bakalım. Hadi bırak. Anahtarı al. Kapıyı aç. Şimdi bebek orada. Bebek orada ama bebeği besle diyor. Şuradan bir saniye. Buzdolabı. Burası banyo. Buzdolabı burada, mutfak burada, evet. Burayı açıyoruz. Lan şurada biberon var. Aldık. Şey, ulan bebeğin gözlerine bak amına koyayım, tövbe yarabbim. Tövbe estağfurullah, bu nasıl korkunç lan. Aha, bebek kirlendi. Oğlum bu bebek çok korkunç ya. Şuraya bıraktık bebeği. Bunun masası neredeydi be? Lan oğlum bunun yatağı neredeydi ya? Üst kata bir çıkalım, belki üst katta olabilir. Kilitli diyor. Aç diyor, bakalım. Bebeğe direkt makine yatak yıkansın. <laughs> Şurayı da açtık. Bebeğin odası mı acaba burası? Masanın beşik. Ha, bebek düştü.
Bebeğin alt değiştirme masasını bulamıyorum şu anda. Altını değiştireceğiz. Aa, buradaymış ya. Buradaymış. Gel bakalım velet. Lan bebek nerede? Anam, yere düşürdük çocuğu ya. Kafası yaralıyordu neredeyse. Ha şöyle bir tık. Tamam. Yeni bez al diyor. Yeni bez. Aa, burada. Lan bebek nerede? Oğlum bebek yok oldu lan. Tövbe bismillah. Aha bebek orada. Oğlum sen oraya nasıl geldin? Ben seni az önce oraya indirmiştim. Gel bakayım buraya uslu çocuk. Dur orada. Değiştirdik şimdi. Aldık bebeği tekrardan. Çocuğun yatağı neredeydi ya? Yatağı odasında olması gerek. Ha, şurada. Şuradan bir hikaye okuyalım. Prens ve Kedi. Başlat. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesine karanlık yıldızlarla Prens derin uykudaydı.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead. The prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi.
I found a secret garden, said the cat with much delight.
Kedi büyük bir zevkle heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler.
Excitedly they ran outside, explorers in the night.
They walked through the golden garden gate.
Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak.
Look at the pretty trees.
Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler.
They walked along the pretty pebble path.
Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin
Look at the colorful flowers. They walked.
yanından geçtiler. Dans eden suya bak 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 bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçeklere kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Korkunç bir hikayeymiş gerçekten. Derken bebek yatağına uyumuş. Buradan çıkalım. Böyle film izleyelim. Aa, yine ağlıyor velet. Arkadaş bir film izletmedi ya. Korkuyor ya. Oğlum burası kendi kendine açıldı lan. Lan bebek nerede? Lan bebek yok. Sen buraya nasıl geldin? Sen buraya nasıl geldin? Ben seni yatağında uyutmuştum. Lan bebeği yatağa yatırıyorum, geri tekrar fırlıyor ya. Hadi tamam sus. Sus, sana bir masal daha okuyacağım şimdi. Al korkma, hadi oyna hadi kediyle. <laughs> Bebek nasıl çıkıyor ya oradan?
Snow. A curiosity in July, following such a sweet
Burada tuhaf paranormal olaylar yaşanıyor. Şu an bebeği yatağa yatırıyorum, aşağıdan çıkıyor. Yine ağlayacak bak. İkinci bir günden tekrar başladık. Uyuyakalmışız derken bebek yine burada. Ağlayacak şimdi. Şuna bir mama verelim. O neydi be? Lan oğlum. Biberon kayboldu lan. Kapı da örtüldü üzerime. <gasps> Burada mahsur kaldım. Bulamaz, ne yapacağım şimdi? Bakayım. Mahsur kaldık, üzerimize kilitlendi. Bir şeyler yapmamız lazım. Burada bir yerde bir anahtar olması gerek. Dolaplara bakalım. Burada yokmuş. Yokmuş. Aha biberon burada. Seni yaramaz şey. Seni yaramaz çocuk. O neydi be? Lan. Bez ışınlandı. Buraya gel. Hadi ama. Ama buraya gel. Buraya gel lan.
Burası da kilitli. Mal oğlum mal. <laughs> Bebek uçtu. Gel şimdi bakayım buraya sen. Yaramaz. Şu, tabii uyusan oğlum, uyusan artık. Öldürdün bizi, mahvettin ya. Gene mi buna masal okuyacağım ben? Prens ve Tavşan.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi.
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Prens hemen arkasından koştu ve onu durdurun diye bağırdı. Karanlık derken <gasps> o neydi ya? Olamaz. Kitap elimden fırladı gitti. Kitap uçtu. Yine aynı şey oluyor. Okuyamıyorum kitabı. En iyisi bir oyuncak kedi alıp yatağın içine bırakmak. Bunu da fırlatıp attı. Hı. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi. Prens Tavşan karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop.
Through dark corridors he chased.
Amansız boş bir kaçış. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir göründü bir kayboldu. Hop hop hop.
Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı, yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi başka getireceğim. Merak etme, sev-, sevgi dolu şefkatli annesi. Dedi ve şimdi ne olacak bilmiyorum bakalım. Şimdi uyudu. Çıkalım. Her an her şey olabilir. Kapıyı kapattık. Kanepede T V izleyeceğiz de inşallah bir başımıza bir olay gelmez. Aşağı iniyoruz. Şurada bir kapı çaldı. Bu da kimmiş? Acaba ev sahipleri mi geldi? Bebeğin sahipleri. Açıyoruz. Şu an bir kutu görünüyor. İçeriye alalım. Kimse yokmuş. Kapıyı kapattık. Aldık kutuyu. Derken peluş aşağıya düştü. <gasps> O nasıl oldu? Akşam yemeğimiz gelmiş. Ellerinde. Bu tavşan buradan nasıl düştü ya? Hala aklım almıyor. Aa, kilitlemiş kapıyı. Hem de işaretler var merdivenlerde. Tekrardan yatağımıza uzanalım. Derken tekrardan bir gece oldu. Tekrardan. <gasps> O neydi? O neydi? O neydi? Çok korktum lan. <gasps> Altıma sıçtım lan. Oğlum şimşek mi çakıyor? Deprem mi oluyor lan? Odaya bir gelelim bakalım. Bebek nerede acaba? Hmm. Kapıyı kapattık. Yiyecek bir şeyler bulmamız lazım. Karnımız çok aç. Dolabı bir açsak mı?
Bir yumurta kıralım en iyisi. Derken bir tost yapalım kendimize. Karışık. Başka bir şeye gerek yok. Kapatalım ekmeğimizi. Bir tost yapalım. <gasps> O neydi lan? Oğlum bu ne lan? Feed me. Feed me ne lan? Oğlum bunlar şeytan mı lan? Ne oluyor lan bize? Ev yanıyor. <gasps> Buzdolabından kapı açıldı. Gidelim be. Burada bir... Aha, üstümüze kapıyı kapattı. Ulan bir tost yapacaktık, burnumuzdan getirdiler ya nimeti. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Her yerde aynı şey. Labirent gibi. Biberonu bulduk. Ama bebek yok ki ortada. Bebeği göremiyorum. Oğlum nerede bu bebek? O ne lan? Tövbe bismillah.
Aha, kapıyı buldum. Aha, bir şey oldu. Bebeğin sesi buradan geliyor. Oğlum bu canavar gibi bakıyor lan. Bu bebek gittikçe korkunç olmaya başladı ha. Gidip hemen bir bez almam gerek. <gasps> O neydi be? Altıma sıçtım lan amına koyayım. Lan, lan çoğu izlediğim korku filminden bile daha etkileyici bir şey bu. Ve şu an bize saldırıyor resmen. Bebek canavar oldu. Şu an kaçan kaçmaya çalışıyorum. <gasps> Bu neydi be? Üst kattaki acil durum camını kır diyor. Kilitli ama her yer. Şöyle ben bunu kurtardık. Camı kırdık. Ne var ki bebeğe kaçacak sanırım. Bebek nerede? İşte buradasın. Aha, bebeği kurtardık. Bir an önce bebeği şimdi almayacağım. Dolaba baksana. Evi ne hale getirdi. Oyuncak kutusu. Kaldırdık bebeği.
<gasps> Yine şeytana dönüştü lan bu. Oğlum. Al bakalım. İstemiyorum lan. Al bakalım şirin şey. Bunu da istemedi. Koyun koyalım madem. Koyun hikayesi okuyordu ya. Hah, gülmeye başladı. Okuyalım. Oğlum lütfen korkutma bu sefer bizi.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no, the curtain.
Salım ya. Neyse.
I'm thirsty, said the prince. So the sheep fetched a drink.
Oğlum gittikçe çığırıyor ya. Aha kitap gene fırladı. Aha gerçeğe dönüştü oyun. Sonumuz geldi galiba. Erken
Good night.
geceler. Ne oldu şimdi bize?